Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kripto paralar üzerinde çalışan aşağı yukarı 10 işleminin 8'i başarılı olan ve aylık hemen hemen %15-%20 civarında kar marjını elde ettirebilecek oldukça agresif ve sert çalışan, bu nedenle birlikte hata payı da üzerinde epeyce bulunan önemli bir stratejiyi sizlerle paylaşacağım. Bu strateji üzerinde biraz hakimleştikten sonra bunları kripto paralar üzerinde kullandığınız takdirde çok ciddi, çok başarılı trade'ler elde edebilirsiniz. Buradaki önemli nokta, birazdan detaylarını anlatacağım üzere stratejiye çok iyi şekilde hakim olmak ve başarılı şekilde kullanabiliyor hale gelmek. Bunun için de hemen hemen 3 gün ila 1 hafta arasında bir tecrübe, bir demo yaparsanız eliniz alışacaktır. Grafiklere ve indikatörlerin yapısına hakim olmuş olacaksınız. Bunları kriptonun üzerinde kullanmanızın oldukça sağlıklı olduğunu birazdan nedenleriyle birlikte zaten sizlere anlatacağım. Fakat zaten sizler trade yapmayı seviyorsanız, al-sat yapmayı seviyorsanız mutlaka ünlü menkul Piapiri ile birlikte gerçekleştirdiğimiz bir anlaşma vardı biliyorsunuz. Kısa süreliydi. Yakın dönemde bitebilecek bir anlaşmaydı. Bu anlaşmada da sizlere yorumlarda ve açıklamalardaki link üzerinden eğer ünlü menkul değerlerde aracı kurum hesabınızı açtırırsanız, ki zaten bildiğiniz gibi 20 yıllık SPK onaylı bir aracı kurumdan bahsediyoruz. Bize özel bir kampanya geliştirdiler. Sizden gelen her yeni kullanıcı için dediler 10.000'de 2 komisyon oranı tanımlayacağız. Hesap işletim ücreti alınmayacak. Havale EFT virmanlardan ücret alınmayacak ve bütün hisse senetleri verilerini canlı olarak ücretsiz şekilde anlık veriyle, gecikmeli olmadan anlık veriyle paylaşacağız dediler. Bunların içerisindeki en önemli nokta 10.000'de 2 komisyon oranıyla ömür boyu trade yapabilme imkanınızın olmasıdır. O yüzden burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Siz şu anda alsat yapıyor olun olmayın fark etmez. Kampanya bitmeden şimdiden hesaplarınızı açın ki kampanya bittikten sonra dahi 10.000'de 2 komisyon oranını ömür boyu kullanabilirsiniz ve bu trade işlemlerini ucuza gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi gelin birlikte bu kripto paralar tarafında gerçekten başarılı çalışan bu strateji nedir birlikte bakalım. Videolara destek olabilmek açısından özellikle eğitim videolarına bir adet beğeni ve bir adet yorum koymanız benim için çok çok değerli. Şimdi öncelikle kriptolar tarafında şunu bilmemiz gerekiyor. Ne kadar iyi bir stratejiyle trade yaparsak yapalım, ben tepedeki 20 coin'den uzaklaşarak ya da tepedeki 50 coin diyelim uzaklaşarak çok daha alt coin'lerde trade yapmanızın sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü takası okuyarak alıcıların ve satıcıların işlemlerini görerek sizi mağdur duruma düşürebilirler. Bu yüzden biraz daha en azından görünmeyecek kadar hacimleri olan şirketlerde, düzeltiyorum coin'lerde al-sat yapmak çok daha sağlıklı olacaktır. Trade yapmak daha sağlıklı olacaktır diyelim. Burada kriptolarda bir değerleme, bilanço, temel analizin olmadığını, bu yüzden yükselişlerin haber akışları ve teknik momentumlar ile olduğunu bilmemiz gerekiyor. Biz de bugünkü videoda trade tarafında teknik ve momentumlar ile hareket edeceğiz bu stratejimiz içerisinde, bunu söyleyeyim.
Sat için sinyal verebilirim, strateji de verebilirim isterseniz. Bunu yorumlar tarafında belirtirseniz, çünkü bugün dipten yükselişi başlayacak alımları göstereceğim sizlere. Stratejinin tam tersini kullanarak satış yapmak çok sağlıklı olmayacaktır. Bu yüzden bu videoyu 2000 civarında bir beğeni, bir de yorumlarınızı bırakırsanız sizlere satış tarafı ile ilgili de yeni bir video çekebilirim. Fakat yükselişi kademeli olarak takip edip malı kademeli olarak vermeniz daha sağlıklı olacaktır. Çünkü biliyorsunuz hızlı, riskli ve 24 saat açık bir piyasa. Bu nedenle olabildiğince birazdan stratejide anlatacağım gibi yükseldikçe kademe kademe maldan çıkmak da sağlıklı olacaktır. Şimdi ilk başta bizim indikatörlerimizi tanımamız gerekiyor. Birinci indikatörümüz Bollinger Bandı. Şuradan da göstereyim sizlere. Bollinger Bandı'nı ekranımıza ekliyoruz ve ayarlardan da default, yani otomatik geldiği ayarları kullanmaya devam ediyoruz. İkinci indikatörümüz yine ekranda gösterelim ki nasıl yazıldığını ve bulabileceğinizi ifade etmiş olayım. Fisher dönüşümünü ekliyoruz ve Fisher dönüşümünü ekledikten sonra ayarlarda default ayarları 9 gün olan uzunluğu 4 güne çekiyoruz. Akabinde volume based bir indikatör ekliyoruz. Fakat buradaki noktamız volume based momentum indikatöründen bahsediyoruz. Yani volüme odaklı, hacime odaklı bir momentum girdisi olduğunu görebileceğimiz bir indikatörü de ekranımıza ekliyoruz. Ekranımıza ekledikten sonra default ayarlar olan 25'te kullanmaya devam ediyoruz. Fakat hemen burada sağ taraftan indikatörün üzerine strateji ekleden 7 günlük üstel hareketli ortalamamızı ekliyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi 7 günlük bir EMA var. Şimdi biz bu stratejiyi nasıl kullanacağız? Parça parça size anlatacağım. Sonra da 2 ya da 3 örnek göstereceğim ve sizler de biraz işi tecrübe ettikten sonra aylık olarak %10, 15, %20 iyi kullanımınıza göre daha artıp kötü kullanımınıza göre daha azalabilecek oranları kripto paralar tarafında trade olarak alabileceksiniz. Şimdi bizim buradaki ilk önemli noktamız Ethereum'da, CHZ'de, işte XRP gibi biraz daha büyük ölçekli coinlerde hareket etmemizin sağlıklı olacağı birinci maddemiz. 2. Bollinger Bandı'nın alt kanalına doğru değen bir grafik gördüğümüzde bunu işleme alıyoruz. Çünkü bakın burada aslında Bollinger Bandı'nın alt kanalına ilk değdiği seviyeye bakacak olursak 13 Ocak tarihini görüyoruz. Akabinde 14 Ocak, 15 Ocak, 16 Ocak, buralar bizim takip zamanlarımız. Bollinger Bandı'nın alt kanalına bir işlem değiyorsa biz bunu ne yapıyoruz? Öncelikle takip alıyoruz. Tabii profesyonel trade eğitim serimizi katıl tarafından izlediyseniz zaten Bollinger Bandı'nın şöyle daraldığı bir aşama, özellikle de böyle genişten gelip de daraldığı bir aşamada neler yapabileceğini de daha iyi biliyorsunuzdur. Çünkü profesyonel trade eğitim serisinde bunlara değiniyoruz. Katıl kademe 4 üyeliklerinizi gerçekleştirerek bu eğitim serilerinin tamamını da alabilirsiniz. Şimdi biz birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü gün bunu izlemeye aldık mı? Aslında Bollinger Bandı'nın dışına taştığı ilk gün izlemeye aldık. Peki sonra ne yapıyoruz? Sonrasında yapacağımız işlem Fisher, 4 günlük periyotta çalışan Fisher'dan bir al sinyali bekliyoruz. Bakın bu al sinyali de bu mumun kapanışıyla birlikte bizlere sunuluyor. Peki bizim burada ikinci kontrol edeceğimiz nokta ne? İkinci kontrol edeceğimiz nokta da Volume Based indikatörümüzden kendi üzerindeki hareketli ortalamasını kırmasını bekliyoruz. Şu ekranı büyütelim. Normalde bu indikatörün kullanımına baktığınızda şu 7 günlük üstel hareketli ortalama gelmez. Burada da ortada şurada gördüğünüz gibi bir çizgi var. Bu çizginin üzerindeki yerler pozitif olarak algılanır. Şuralar mor olduğu için pozitif olarak algılanır. Yani yükseliş sinyalini belli eder. Bunun altındaki şu hafif açık pembe gibi yerlerde negatif olduğunu belli eder.
Fakat bu çok geç sinyal verdiği için, yani aslında biz sadece bu indikatöre baksaydık buradaki yükseliş, bakın Fisher'ın şurada verdiği, yani bu mumda verdiği yükselişi biz bu indikatörle tam şurada alıyorduk. Arada çok ciddi bir kar kaybı vardı. O yüzden bunun üzerine 7 günlük üstel hareketli ortalama ekliyoruz ve artık şunu söylüyoruz. Aşağıda mı, yani şuradaki ortalama kısmı var ya, buranın altında mı üstünde mi diye bakmıyoruz. Önemli olan kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde kesmiş mi kesmemiş mi diye bakıyoruz. Kesişme tarihinde şurası olduğunu görüyoruz. Bakın 7 günlük üstelin üzerine doğru hareket eden bir yapı görüyoruz. İşte bu yapı burasıdır ve burası da bize al sinyali veriyordur diyoruz. Demek ki bizim Fisher'ımızın 4 günlükte ala geçtiği yerde volume based indikatörümüz de kendi 7 günlük üstel hareketli ortalamasını yukarı yönde kesiyor. Demek ki ben ne yapabiliyorum? Buradan işleme girebiliyorum. Buradan gireceğimiz işlem hemen hemen bize ne kadar kar marjı sağlıyor? Bir hızlıca birlikte bakalım. Buradan girdiğim işlem 4 günlük Ethereum bazında bakıyoruz. %10'luk bir kar marjını kazandırıyor. Hemen hemen 13 Ocak'ta girdiğimiz işlemde de 15 Ocak'ta çıkış sağlayabiliyoruz. 2 gün içerisinde %10'luk bir getiriden net bir şekilde bahsediyoruz. Ben burada kendinizi daha güvene almanızı isteyeceğim için mutlaka Bollinger Bandı'nın orta kanalına geldiğimizde bir kademe satış, üst kanalına geldiğimizde bir kademe satış yapmanın da sağlıklı olacağını düşünüyorum. Yani buradan işleme girseydim %2.2'lerle bir kademe verirdim. Tepeye değdiği nokta olan %7'lerde bir kademe verirdim. Sonra da işte artık zirve tarafında ya da kendi satış stratejime göre ya da dediğim gibi beğeni ve yorum atarsanız bir satış stratejisi de sizlerle paylaşırım. Oradaki stratejiye göre ya da indikatörlerin terse geldiğinde bir satış daha veririm. Şimdi gelelim bir tane daha böyle takip edelim. Bizim burada aslında böyle iyice geriye gidelim. Örneklem havuzumuz genişlesin. Bizim istediğimiz şey ne? Bollinger Bandı'nın alt kanalına değmek. Bakın şurada görüyorum. Bollinger Bandı'nın alt kanalına bir değme var. Ve zaten bakın fark ettiğiniz üzere daha genişten bakarsak büyük bir Bollinger Bandı iyice daralıyor. Akabinde bir patlama yapıyor. Öncelikle büyük gelen bu Bollinger Bandı, şuradan büyük gelen Bollinger Bandı aşağı yönde patlıyor. Sonrasında biraz daraldıktan sonra yukarı yönde patlıyor. Buna dikkat etmemiz de çok sağlıklı olacaktır. Şimdi ben Bollinger Bandı'nın altına ne zaman değdiğini görüyorum. Bakın bu tarih 4 Kasım'da değiyor. Sonra 5 Kasım'da değiyor. Sonra 6 Kasım'da değiyor. Bu şekilde devam ediyor. Tamam. Biz aslında burada neye odaklanacağız? Fisher bize ne zaman al veriyor ona odaklanacağız. Bakın buralarda hala Fisher al vermemiş. Tam şu mumda bana Fisher bir al sinyali üretiyor. Bakın şu mumda Fisher bana al sinyali üretiyor. Peki aynı tarihler itibariyle ne zaman oluyor? 5 Kasım sabah 7'de de kendi hareketli ortalamasını kesen bir volume based indikatörü görüyorum. Aslında o da hemen hemen aynı muma tekabül ediyor. Buradan girdiğim işlemlerde istersem orta kanalda %1 ile bir satış gerçekleştirebilirim. İstersem üst kanalı beklersem %5,5'ları, daha yukarıya sabredebilirsem %17-18'leri de elde edebilirim. Burada sadece tekrar söyleyeyim, kriptolarda bir değerleme, bir bilanço, bir temel analiz, bir patron açıklaması yok. Bu yüzden bizim haber akışı ve teknik momentumla hareket ettiğimizi, arz taleple hareket ettiğimizi unutmamamız gerekiyor. Bu yüzden siz olun, %17'yi almaktansa %5'lerde en azından maliyetinizi satın. Çünkü kriptolarda yapılan trade'ler çok daha riskli oluyor. Gelin bir de Bitcoin tarafında bakalım. Zaten Bitcoin, Ethereum bunlar en tepe 2 coin olduğu için biraz daha bunlar da gidiyorum. Siz daha altcoin'lerde tercih edebilirsiniz.
Yine nereyi görüyorum? Bakın son sinyal Bollinger Bandı'nın alt kanalına. Şu şekilde fitiller var hocam. Bunları değerlendirebilir miyiz derseniz bunlar tam kapanış olmadığı için çok güvenli değil. Ama ben bu indikatör, bu stratejiyi 30 gündür kullanıyorum. Epey tecrübelendim. Bunu yapabileceğime inanıyorum diyorsanız o zaman olur. Yapılabilir yani. Yapılamaz değil ama biraz tecrübe edinmeniz gerekiyor. Bizim ilk Bollinger Bandı kapanışlarımız bakın burada 13 Ocak tarihinde bir mum, ikinci mum, üçüncü mum, hemen hemen fitille dördüncü mum var. Biz ilk mumdan itibaren yani şuradan itibaren takibi alıyoruz. Fisher burada diyor ki ne alı, tam tersi sat diyor. Bekletiyor, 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 bekletiyor. Fisher tam bize bu mumda aldırıyor. Yani 13 Ocak 23.00'da orta büyük ölçekli bir marubozuyla bana al diyor. Burada baktığımızda volume based indikatörümüzün hareketli ortalamasını zaten çoktan kestiğini, bir önceki mumda hemen hemen kestiğini görebiliyoruz. Bu yüzden bizim burada al sinyalimiz ne olmuş oluyor? Gerçekleşmiş oluyor. Buradan itibaren de başlayan yükseliş yukarı yönlü ilk dirence gitmek isterseniz, yani Bollinger Bandı'nın üst kanalına gitmek isterseniz %2,5'lar, bir üst kanalı beklerseniz %6'ları doğrudan cebinize koymuş oluyorsunuz. Stratejimizde son bir örnek daha bakalım. Sonrasında da artık videomuzu sonlandıralım. Biraz daha hatalı ve zor bir işlem arıyorum. Aslında burası epeyce zor bir işlem. Çünkü öncelikle düşüş yapıyor, bir zigzag yapıp tekrar hareketine devam ediyor. Bizim burada aslında takip edeceğimiz ilk nokta bakın şurada Bollinger Bandı'nın altı kendi alt kanalına değdiğini görebiliyoruz. Buradan itibaren takibe aldığımız noktada öncelikle Fisher'ın bizi al verdiği nokta, mesela burada bir Fisher al veriyor ama hareketli ortalamanın üzerine doğru giden bir grafik göremiyoruz. Yani grafik hareketli ortalamayı kesememiş. Bizim grafiğin hareketli ortalamayı kesip de sinyal verdiği ilk nokta aslında şurası. Ve bu aynı noktada Fisher da al veriyor. Ama buradaki sinyalin çok kuvvetli olduğunu düşünmezseniz bir sonraki sinyal de şu mum itibariyle geliyor. Biz bu mumda da alsak, diğer mumda da alsak hemen hemen aynı seviyeden almış oluyoruz. Yukarı yönde %2'lik bir kar marjımız var. Akabinde yukarı doğru hareket ederse %3,5'lar var ama Bollinger Bandı'nın üst kanalına devam ettiğimizde de %2'lik bir kar alabiliyoruz. Stop seviyelerimizi, kar al seviyelerimizi, stop kaydırma seviyelerimizi doğru yapamazsak burada muhtemelen bu %2'lik kar alamaz da ya %1 bir kar alabiliriz ya da 0'a 0 çıkabiliriz. Bu tarz böyle zigzaglı işlemlerde bunu da hatırlatmak isterim. Kripto paralar tarafında benim de zaman zaman özellikle gece boş zamanlarım olduğunda sıkça kullanıp trade yaptığım stratejilerden bir tanesini doğrudan sizle paylaşıyorum. Videolarıma destek olabilmek adına abone olmanız, zil bildirimini açmanız, beğeni ve yorum bırakmanız gerçekten bizler ve YouTube algoritması için çok önemli. Bu yüzden sizlerden beğeni ve yorum olarak destek bekliyorum. Aynı zamanda tekrar ifade ettiğim gibi trade yapmayı, al-sat yapmayı seviyorsanız ünlü menkul tarafından şimdiden hesabınızı açın. Hisse senetleri tarafında al-sat yapacağınızda 10.000'deki komisyonu ömür boyu kullanabilir hale gelin derim. Videomuzun sonuna gelirken kendinize iyi bakmayı, bugün yüklenecek Katıl Kademe 4 videosunu izlemeyi lütfen unutmayın. Özellikle bu yıl içerisinde yükseliş beklediğim 3 şirketle ilgili önemli bir katıl videosu bizlerle olacak. Mutlaka onu da kaçırmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.